Dön sol depene. altmış direkt uzat yürü. Vur. yetmiş de vur oraya. Yan da vur.
Great assist.
Vur. kırk beş de at.
Good assist.
Vur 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 vur.
Legend kill.
Çık geri. Geri çık.
Serkan gel.
Burada kaç kişi varmış?
Atlatacak bak bu piç. Tut belli onu tekle. Çık geriye hemen dağıl. Kafana yanına o hazır. Vur. Bas yetmiş altmış.
Pankolli.
Bas yetmiş altmış. Bas.
Good nice assist.
Bas kırk beşini de vur.
Nice assist.
Vur. Stafflasana şu içini staffla, ben alacağım. Eksikleri alacağım. Yusuf abi yap buraya.
Altı tepe.
Bekle alacağım. Yap seri yap abi, direkt yol var. Dön yola. Z T kaçına. Rexor. Yürü yürü yürü. Taşın ardına yürü. Tozunu bas yürü. İlerle altmış direkt önüne yürü. Uzat. Vur. Abi oradan geçmez. Gözünü sevdiklerim. yetmiş
Legend
Buradan
de vur.
kill.
atabiliyoruz ya.
yetmiş de vur. Suya gir gir ya. Beldağını aldım. Alamadım. Bekle. Bekle bekle. Burada kal. Burada kal bak. Dördü aldım. Uçursana. Uçurlu oyna. Sağlı yürü. Dört kule çıktı. Bekle. Bekle bekle bekle. Çifle. Çifle sağlı meşlere gel.
Sağ taraf.
Sağlı meşlere yürü. altmış uzat. Vur. kırk beş at. Dön soluna yetmiş.
Legend kill.
Bas altmışını da bas.
Legend kill.
Bas yanına kırk beşte vur onlara. Vur. Z tek at. Tekle tekle.
Ben sıçacağım ya.
Su, suya, suda kal, suda kal, suda kal. Z tek oyna bak. Çıkmadan Z tek oyna.
Nice assist.
Çık şimdi geri geri. Yola hazırlan. Yola altmış hazır. Dön yola. altmış vur.
Nice assist.
Safla kafanı ya. Çıksana buradan Yusuf abi kaç. Amına koduranlar geldi. Kaç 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 kaç.
Perfect assist.
Yusuf abi yap oraya.
Ben tam terse kaçıyorum.
Yusuf abi aldı bekle. üçü aldım. Bas. yetmişini de vur. Vur ırka vuruyorum vur. Yanına kırk beş de vur. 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 Staffla çık.
Great assist.
Staffla çık. Staffla çık.
Good assist.
İncir atıyor daha yavaş. Çık çık çık.
Ya.
Bekle. Hazır. Hazır mı Umut? Geç. Geç. Yürü karşıya doğru. Direkt karşına yürüsene. Yürü yürü. Tozunu bas yürü. altmış. Hazır sollu. Vur. yetmiş de vur oraya. yetmiş de vur, yanda vur. Tek nova bak.
Great assist.
Sabit düşsün. Z tek at.
Ben vuramadım.
Z tek at.
Legend kill.
Çık geri. Çık geri. Geri gel. Sağ meş geliyor bak. Sağ meşlere dön. Bak altmışlarından dön şu sağ meşlere yürü. altmış direkt uzat. Vur. kırk beş at.
Hero of nice assist.
Good assist.
Çık geri. Kafana yetmiş bas.
Hafta işini.
Yanına kırk beş de vur. Yanına kırk beşini vur. Gerekirse tavana at.
Nice assist.
Tavana, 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 tavana. üçü aldım.
Beni oynatabiliyor mu?
dört burada. beşi aldım ben. Umut seni aldım. altıyı aldım. sekiz burada. Hazırlan bekle.
Of ırk karşı. Güççül. Umut hazır olunca hazırdı. Hazır mı? Geç karşıya. Sollu yürü. altmış yürü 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 yürü. İlerle ilerle ilerle. Tozunu bas yürü. Yola yürü direkt. Devam et devam et devam et devam et. Devam et. altmış yürü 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 yürü. Bana vuruyorlar. Devam et. altmış uzat. Staffla şunları ya.
Good assist.
Kafana sağına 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 altmış bas. Sağına. Yola bas.
Good assist.
yetmiş de vur sağına. yetmiş vur, yan vur. Vur. Vur şunlara ya. Staffla vur. Staffla vur, ben alacağım da.
Aldım sekizi.
Yok hiç.
Arkada kaldım ama.
Kaç oradan da al. Kaçamadım ben. Yusuf abi karşıya geçtin mi?
Good assist.
Geçemedim.
Assist.
Astormiler geldi ya.
Arada kaldık ya. Önemli değil.
Burada burada.
Karşıya. İlerle yol ırk da şunlar vuracak lan. Yürü. altmış sollu.
Ben K S
Vur. yetmişini de vur. yetmiş vurma.
Legend kill.
Yürü. Dibinde şu meyeci kessene. Gel yanıma, yanıma gel, yanıma gel, yanıma gel. Tamam öldü. Yola dön. Yürü.
Düz düz düz.
Sağlı dön, sağlı dön, sağlı çiftle dön. Çift altmış yürü. Vur. Vur. Yürü üstüne. yetmişe yürüsene. Yürü, devam et, devam et, devam et. yetmiş. Devam et bak.
Çok kalabalık.
Vurdular vurdu. Yürü. yetmişe yürü, yürü, yürü. yetmiş. Bas. Yanda vur oraya. Çık geri. Geri gelsene. Sola gel. Arkan vurdu. Arkan, arkan, arkan. Çık. Çık geri. Suya dön altmış tekrar. Bas o magelere. Bas o magelere. altmış vur, kırk beş vur. Da iki taşın arasına. Çık geriye.
Mele atladı şimdi.
Çık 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 çık. Kaçmaya çalışıyorum.
Nice
Tamam
Atacağım
assist.
kaçtım, tavan at. Kaçtım, tavan at. Yürü, tozunu bas, yürü bak. Yürü, en önden gidiyorum ben. Yürü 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 yürü. Önüne direkt altmış yürü.
Arkam
Amına kodum, bas şu önüne abi altmış.
Great assist.
Orospu spası vur.
Good assist.
Yam yam itne. Bak yürü. Bekledim bir tur. Çift'i az sonra kullanacağım ben görünce. Yürü.
Allah sanırım en önde ben varım.
İlerle ilerle ilerle. İlerle bak. Staffla yürü. Çiftle. Çift altmış hazır. Vur.
Ben yetmiş atıyorum adamlar. Hal durduracak ya.
Sollu yetmiş vur. Sollu yetmiş vur. Vur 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 vur. Yola yetmiş yan vur vur.
Good Perfect assist. Assist.
okçu gibi ananı.
Vur lan, aynı anda vurun. Yanlış yere vuruyorsunuz.
Arma körmen oldum ha. O nasıl bu?
Vallahi bak.
İçimize topladı.
Çık geriye, ben alacağım, çık.
Good assist.
Tavan at gene üstte.
Assist.
Umut seni oynattım, sen bufları dağıtırsın. Burada okçu var, kit dedim Yusuf abi ben.
Ben kaçmaya çalışıyorum daha durmadım.
Al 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 oraya al. Üçü aldım ben.
beş.
Dördü de aldım. Z T oyna. Tekle şu presti. Vallahi orada ırkı kaldıracağım, ırkı kaldıramadı. Sola topladı da. Bırak onları, dön. Dört kuleye gelsene sağlı.
Taş var taş sol taşın mele. İçine atlayacak.
Ya yürü bak. Yürü sen, dört kule ırk, ırkı görmüyorsun herhalde.
Görmesem de atlayacak adam şimdi içine.
Kom komuta müdahale etme bandı var.
Solun magelere dön yürü. Yürü solun magelere yürü altmış. Vur. Yan vur.
Legend kill.
Çık geri.
Çık. Bak ağacı gördün mü? Ağaç okçular. Vurdular. Yürüsene üstüne doğru yürü. Storm'u tekle, Storm'u sağında. İlerle.
Avuç içi.
Tekle şunu, şunu bir tekle.
Tamam mage bir daha. Önün.
Dön sağına. Yürü. Avuç içine bizim ele gidiyor da.
Bizim mele gidiyor.
Asas var içinde.
Dört kule de çok iyi ha.
Avuca yürüsene, yürü. Dön dört kuleye, tamam.
Dört kule.
Dön. Dön. Soluna
Sol düştü.
Tepe düştü.
altmış, soluna altmış vur. yetmiş de vur. Vur. Tekle şunu da. Mimoita'yı tekle onu. Tekle tekle tekle. Sen el kırmanı sikeyim. Çık geri. Gelsene abi gel. Staff'la gel. Su mage. Beter öldü la. Ölmeseydi toplayacaktı. Yürüsene ön, ön bizimkiler ya.
Ya hak.
Dön sollu.
Almadım beteri.
Sağın var mı? Daha var, gelsene sağlı gel. Yürü önüne şu T C U'lerine doğru. Ölecek mi? Öldü. Dön ya dört kuleye dön. İlerle abi dört kuleye. Sol depen yürüsene. İçeriye, içeriye dört kuleye altmış yürü.
Dört kuleye bak oğlum.
Vur. yetmişini de vur. Z T kaç şuna da. Z T oyna. Çık geri bir tur.
Hero of Elmerod.
Çık geri. Gel abi beklesene, burada kal bak. Burada kal. altmışın dönünce haber ver. Çık bir tur daha. Bekle.
Cihan Nova bekletiyor, ben söyleyeyim.
Sol gel. Sol depiye. Yürü. altmışlarından tozunu bas yürü. altmış uzat. Vursana bir şuradan altmış. Tamam çık geri. Kaydılar.
Atamadım amına koyayım.
Noah'ım bekle diyorum.
Nova bekletti bu sefer.
Sol taraf aşağı mage.
<laughs>
Sol. Sollu yürü. yetmiş direkt yürü. Hazır. Vur. Yanda vur.
Hero of Elmerod. Nice assist.
Vur. kırk beş daha at.
Great nice assist.
Z T kaç.
Restore sil.
Tabla çıksana.
Legend kill.
Çık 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 çık.
Hero of Elmerod.
Çık. altmış vurmayaydın. Çık. Z T oyna şuna. Sağlı dört kuleye gel.
altmış duruyor.
Asas tuttu beni.
Sol ev mage, ev mage.
Perfect assist.
Lan beni oynatın.
Al gel bak. İç içe kal. Dön sollu. Öldü ora.
Great assist.
Serkan Gil öldü. Sağ mele düştü. Okçular. Yürü. altmış direkt önünü uzat. Vur. Kaydılar da vur bağım. Tamam dön geriye. Dört kule çıkacak. Bekle. Yürü dört kuleye. İlerle ilerle.
Sol mele düştü.
Ya yürü dört kuleye yürü.
Sol depe mage.
Dön sol tepeye yetmiş. Vur. altmış da vur oraya. Vur yanına kırk beş de vur.
Great nice assist.
Vur.
Kucağına geldi.
Vur. Çık geri. Onur aldım ben seni, geri gel.
Oh, yirmi bir olduk.
Sollu yürü.